Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flame Frame Order'dan Carton Box animasyonları izliyoruz arkadaşlar. Hadi videomuz başlasın. Dinner with Zombie. Zombiler. Sonunu anladım sadece. Beyin koydu önüne. Onu yer artık o. Yedi. Yemesi lazım çünkü zombi. Ondan iğrendiler. Bir şey. Çatal bıçak kullan diyor. O adam çatal bıçakla yemiş. Güzel. Mantıklı şeyler yani. Bunun olacağı apaçık belliydi. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Kulaklıkla yapıyorum bu videoyu. Ses gelmezse bir daha kulaklıkla yapmam. Baştan çekerim videoyu. Uçak geldi. Uçağı ne güzel indirdi. Keşke herkes uçağı öyle indirebilse. Ama ben bunu biliyorum. Ben bunu daha önce görmüştüm. Siz göreceksiniz şimdi bakın. Arkadaşlar pardon, şunu bir yan yaptık. İşte bunu zombiler öldürmüş. Onu öyle gerçekmiş gibi gösteriyorlar. Evet. Reklam. Reklama sinirlenmem lazım. Çünkü ben reklam koymuyorum. Reklam nasıl koyuluyor? Güzel. Ölmenin on yolu gibi bir şey herhalde öyle. Bu geldi. Şaklaban mıydı bu? Şaklaban mıydı? Şaklaban mıydı bu? Bunlar, bunlar şaklaban değildi. Ha neydi? Bilmiyorum, herhalde şaklaban. Ha, onları çevirecek. Tek yapabildiği özellik bu mu? Kesin bir şey olacak da ne olacağını şu an tahmin edemiyorum. Kafasına düşeceği herkes tahmin eder de başkasının üstüne gel düşecekmiş gibi. Başkasının derken herkesin. Hah, güzel. Güzel. Komik gibi. Welcome home. Küçük küçük kısa kısa animasyon arkadaşlar bunlar. Bilmeniz yoktur. İster Carton box yazın, ister frame order yazın. İkisi de çıkıyor. Onun geldi. Ah, bu da geldi. Yüzü yutacak herhalde. Aklıma ilk gelen şey buydu. Genelde olan şey olduğu için.
El, el bombasıymış o. El bombasının şey. Ay. Ölmüştür adam. Hep böyle şeyler geliyor ya. Neden çöktün? Manyak. Biraz daha indir kardeşim ona. Ay bunda çok kötü. Ay vur. Aslında onu öldürüyormuş. Hayır. Onu öldürmek istiyormuş aslında. Hayır. Ay. Bunlar işler uzun. Bu sıra sıra ama uzun. sekiz dakikalık. Birleştirmiş yani. Ben onları sıra sıra bulmaktan hoşlanmadığım için hep bunları yapıyorum. Hi hi hi. Ha, suçlu. Aa, ben bunu da biliyorum. Suçluyu çekiyordu aslında. Rented. Para karşılığında yapmış. Neden? Para karşılığında neden? Neden sesim kısıldı? Kent, şehir. Hiçbirini çeviremiyorum evet. Daha küçüğüm. Daha doğrusu. Spider-Man de değil mi o? Ha, bu Superman. Ay gözlü. Madem gözlük takıyorsun neden gözlüğü atıyorsun kardeşim? Reklam. Reklamlar, reklamlar, reklamları izlemiyorsunuz. Aslında izliyoruz. Üçüncüsü. Ha, bu başlıktaki şey. Başlıktaki diyeyim, başlık görüntü oluyor ya, görüntüdeki şey. Gibi. Aynen. Evet, ne olacak? Sinek. Uyandıracak mı? Peri mi yoksa o?
Bunun burnu neden böyle Pinokyo gibi? Sabo. Oradaki kanı bir şey sanacak değil mi? Ha, anlaşıldı. Peri. Ay evet. Yok, bu benim bildiğim değildi. Benim bildiğim de dişçiydi. Karnı öyle mi yarıyorlarmış ya? Nasıl makas? Ey, bakması bile kötü. <laughs> O ne? Ay, hastayı unutacaklar ki onlar şimdi. Ben sadece tahminlerimi söylüyorum. Hastaya ne oldu? Orada yatana? Orada yatana ne oldu? İşte ya, ölmüş gitmiş. Playing with you. Aa, bunu biliyorum arkadaşlar. Evet, size şimdi söyleyelim. Bu işte köpeği atıyor, sopayı tutuyor. Bir tane adam geliyor, onun yanına gidiyor falan. O şey oluyor, köpek gidiyor, sonra hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum, evet, fazla hatırlamıyorum. Kötü. Köpeği neden istemezsin? Biz köpek alamıyoruz eve. Bahçe olmadığı için alamıyoruz. Aslında alabiliriz. Ama annem sevmiyor. Şey, hoşlanmayacak ondan. Şey, kokudan. Alerjisi var. Hı. Git git diyor ona. Üzüldü. Ağladı. Yazık. Son saniyeler. Yani sekiz dakikalık bir video yapmayacağım herhalde Ömer diyorsunuz şu an. Tabii ki de yapmayacağım. İşte. Bu şeyin frame order. Frame order. Bunu daha önce izlememiştim. Buna bakalım. The Park Shop. Party Shop. Yani parti malzemeleri. Herhalde. Değil mi? Böyle parti malzemesi mi olur? Erkek mi yapacağım ama? Erkek oldu. Ay bunlar kendisine ben anladım.
Bundan kurtulup, işten kurtulup işi ona verecek. Anlaşıldı. Ne oldu? Bu adam da hep çıkan... Ha bunu biliyormuş. O yüzden yapmış. Kötü adam. Çocuklar. Susun diyor. Evet, evet, evet. Sus deme çocuğa. Daha kötüsünü yapar gelir. Ben bil ben demedim mi? Ben demedim mi? Ben bilmiyorum. <laughs> Arkadaki kulaklık kulak tıkacı takmış. Kalem mi takmış o? Kalem kalem gibi duruyor. El bombası vermiş ona. Adam öldü. Adam patladı. iki bin yirmi yazıyor altta. Bu ne? Delik var. Evet, delik var. Aynen delik var. Deliğe girdi. Ay bunu bunu biliyorum. Da tam bilmiyorum. Böyle bir şey olduğunu hatırlıyorum. Sıkışıp kalacaktı orada. Ay saçından tuttu. Ha bu kesin dışarının oradan bir çukur varmıştır. Oradan anlaşıldı. Yani ne anlaşıldı arkadaşlar size söyleyeyim. Hmm, orada bir tane tepecikte oturuyordur ya. İşte onun ya- yakın yanında şey var. Neydi? Unuttum. İşte tiyatro salonu var. İşte oradan geçiyor. Yo, o adam havada tutuyor. Neyse beynim yandı. Diyor, devam edelim. Adam patladı. Düşme. Tarzan. Do. Aklıma başka şeyler geliyor. Evet, aklıma böyle bir kişi ölecek yani. Aklıma böyle şeyler geliyor. Surprise cake. Pasta. Neyse. Today. Carton Box Zoo. Orada Carton Box Zoo yazıyordu.
Pastaya bak, öyle pasta mı olur? Frame order, frame order, frame order. Kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde benim kanalda. Buradan abone olun. Buradan da like atın. Like. Woo, Superman. Uzaylı. Uzaylı gördüm orada. Va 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 va. Uzaylı bir şey yapacakmış gibi geliyor. Yoksa o uzaylı koymazlar oraya. Ya ne olacak? Altına bir şey mi koymuşlar? Ya çok merak ettim. Uza Aa, oradaki uzaylının uzay gemisi var orada. Ezan okunuyor. Ses kısalım. Ses fulleniyor ezan okununca da. Ya neden böyle döndü bu ya? Dönme diyorum sana kaç kere. Heh, düzeldi. <sighs> Aklıma bu animasyonlarda ne? Uzaylınınmış bu. Uzaylıyla uzaylının şeyi değişmiş. Hayır. Bu nasıl bir oyun? Neyse. <laughs> Oyunu hatırlıyorum. Bir ara oynuyordum. Bir türlü geçemiyordum. Çok zordu. Arkadaşlar bu son animasyonumuz değil de ben sorun ben sonuncusu yapacağım. Havlıyor. Böceklere havlayan köpek. Dur, pardon. Adam patladı. Adam patladı. Enes sağ ol. Sinir oldu ona. Köpek şey. Haşe, aa haşereci yaramış Allah'tan. Köpeğiymiş. Ben böceklere sandım. Ha.
Ay. Neden ay dediğimi bilmiyorum. Huu. Buz pateniymiş bu. Aynen o, o şeyden de adamın kafası öyle yarılmaz herhalde. Aa, bu animasyonu biliyorum. Yemeği sevmiyor falan filan. Onu hipnotiz, hipnoz ediyor. Önüne çöp möp koyuyor. En sonunda kendisini yediriyor. Yani arkadaşlar. O yüzden bir videonun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşçakalın. Ama ondan önce sizlere bir şey göstereceğim. Benim kanalıma abone olup like at atıp oynayabilirsiniz. Bu en son Ataberk'le oynadığımız video arkadaşlar. Videoyu videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani mod benim var. Şu an yani yakında bir Among Us videosu istiyorsanız işte yani animasyon istiyor. Brawl Stars animasyon istiyorsunuz. İstiyorsanız sak Roblox saklambaç istiyorsunuz bu oyunu. Tek seferlik bir videoydu bu. Ataberk ile tekrar bir V S atmamı istiyorsunuz. Böyle küçük küçük minnoş minnoş videolar atmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Çok güzelmiş. O'yu bilerek şeyden yapmıştım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ee, görünüyor. O yeni şey yapmıştım bu. Bunu yapmıştım işte kapak fotoğrafını. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.